Ah. Abi diğer mermileri niye almadım diyeceğim, sanırım başka mermi yoktu. Kendi silahımı ya yok ediyor. Orada zaman kaybetmeyen, buradan ileri devam. M dördümüz varmış burada halbuki. Neyse bunu sonra alırız. Pompalı M T. En azından oyunu başlatalım şimdilik bu şekilde. Çok hasar vurdum çocuğa. Bir kit basıp oynayacağım üstüne. Aa, o da bunun farkında. Ne oluyor kanka burada ya? Ne, ne kim ne atıyor? Neye kim ne atıyor tekrar? Neden bu kadar çok bomba atıldı buraya? Şu benim arka tarafıma oynamıştır. Gelmiştir kesin çocuk. Hello man, what's up bro? Gelmemişler. Onlar işi başlarından aşkın ya. Kardeşlerim birbirini tırmıklıyorlar. Kaçmaya mı çalışıyor bu? Kanka pompalı çok kuruyor ama ya. Haberin olsun. Cicimen. O Red Dot falan vardı da bulurum herhalde tekrar Red Dot. Ne oldu? Hayırdır? Bu kime sıkıyor? Bana sıkmıyor. Kanka ne yapıyorsun sen? Pardon.
Oğlum çok güzel bir silah ya. Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aklıma çok fena bir challenge geldi. Sizin de aklınıza o challenge geldi mi yoksa? Sizin de kafanızda bir şeyler canlandı mı peki? Oğlum bana o demin öyle sıkmayacaktın silah. Demin öyle ateş etmeyecektin kardeş. Sniper uzak mesafeye. Yakın mesafede de bu. Ne diyorsun? Olur mu? Ya bir şey diyeyim mi? Neden olmasın? Bu silah zaten yakın mesafesi harbiden çok güçlü. Buna bir eksan falan takacağım bir tane. Sonra tadından yenmez. Biraz tabii temkinli oynamak lazım ama bence çözeriz gibi ya. V S S de var. Onu da mermilerini çekelim. Bunun default skin'i çok daha güzel ya. Bence böyle daha güzel. Daha gerçekçi duruyor. Hey Allah'ım ya Rabbim. Kim koydu oğlum bunu buraya? Parmak yamuk hoş geldin. İkinci ayın. Teşekkür ederiz. Yamuk parmak değil mi oğlum? Bak buradan geçmiş. Güzel. Berkan Orres. Bir dakika, Berkan Orsev. on kişiye abonelik. Teşekkür ederiz. Eyvallah Berk'cim. Kesene bereket. Çok sağ ol. Abonelikleri okuyacağım bir saniye var bana. That Raves de on ikinci ayı kutlu olsun. Hoş geldiniz efendim. Ne yaptınız ya? on gift. Daha selam vermeden. Selam yok, sabah yok. on gift ya. Parçalıyorsunuz. P K'da tarafları dolu olur ya. Ben şu sol tarafa bir araba çekeyim. Soldan şöyle bir bakayım etrafa. Sniper'da tabii şu an kullanabiliriz. Şöyle olsun ya.
Çok alışmışım üçte şey olmasına, sniper olmasına. Yanlışlıkla elime çektim. E M T'yi çekiyorum. Var mı bize buradan kill? Airdrop'a gidebiliriz. Bunun arkasında fight diyorlar ama. Dur bakalım, biz airdrop'a gideriz belki ya. Alacak kill bulamazsak buralarda. Adam abone değil ama gift atıyor. <laughs> Var öyle manyaklar ya. Aha. Ohohoho. Elveda. Abi bir adamın oyundan çıkış hızını merak ediyorum. Abone olmanın esprisini anlamıyorum. Bağış da saçma geliyor. Abi bak aynen çok çok doğru yoldasın. En güzeli Berk ne biliyor musun? Bit. Bit en iyisi abi. Hiç abone olmak falan boş. Gift mift onları geçeceksin ya. En iyisi bit bit. Bu arabayı buradan çıkartabileceğiz mi ya? Adam göremiyorum bu arada. Gördüm. Bunu vurmam lazım. Vurdum. Hey Allah. Kanka atmasan olur mu ya? Bak, arkadaş olabiliriz. İstersen arkadaş olabiliriz ya. İstemiyorsan yine ben böyle vurabilirim sana. Ulan çocuk bak. Her şeye tamam. Teker teker sıkmak ne teker. Kafama sıksana sıkabiliyorsan. Oğlum bir şey diyeyim, bu silah dehşet bir şey ya. Bir de çocuk full loot'tu ha. Hey be. Kim o Bam Bambi? Güzel de sıkıyor ha. Ay. Kanka headshot atabiliyorsan at da öldür. Hadi.
Bak kaç tane kill aldı? Oradan oraya kaç tane kill aldı ya? Acaba ya? Allah'ım. Çok merak ediyorum böyle bu, bu tarz oyuncuların kaç kill aldıklarını oralardan. İşsiz gibi sıkıyor ya bir de. Tamam kanka iyi sensin, hadi sal. Bu arada benim demin smoke'um yokmuş ya, o kötü oldu. Motorla buraya kadar gelmişsin sonra ne yaptın peki? Bu kim? Ah be oğlum. Benim geri dönmem lazım bu arada. Etraf kaynıyor oğlum. Burası neresi böyle? Ah be. Bakacak bir daha. Ah. E tabi kanka. Kurbağa bir zıplar iki zıplar. Üçüncüsünde hikaye biliyorsunuz. Bakın bu adam o adam mıydı? Altımdaki çocuk o A T V'nin sahibi o değil ya. Değil değil hayır. A T V'nin sahibi bence campliyor altımda. Rezon atıyor bir. Şu Rezon'un akıbetiyle bir anlaş, anlarız. Şu anki kombonun eksik yanı orta mesafe. Orta mesafede sniper'la güzel vurmam. Abi çocuk gel. Allah aşkına gel ya. Ne olursun gel. Geleceksin. Kask gitmedi. Daha var kaskın canı. Güzel de killim var şu an. Bir saniye bir A F K'yim hemen.
Aslında ona şuradan doğru karşılık versem çok güzel olur ya. Bir dakika, bir kask var mı yok mu diye bakayım da. Altta sanırım kask vardı. Bu kaskı patlatacak. Aynen. Bu headshot yiyeceğim. Kesin headshot yiyeceğim de. Headshot yedikten sonrası benim için önemli. Mini sniper'dan daha hızlı gidiyor mermisi. Ya teknik olarak oradan bana bir tane headshot atacak. Kask kaybetmeyen bir de. Güzel body shot. Smoke'lar açıldı. Ben de vurdum çünkü ona. Benim pozisyonum daha iyi ondan ya. Abi şu çocuk beni öldürmek istiyor. Şunun bir icabına bakalım güzel bir şekilde de. Ama alt tarafta bayağı bir kask varmış. Kask değil de önemli olan bize vest lazım. Oh, vest de var. Nice. Bunu alalım ya şimdilik devam böyle. Yo, mini zaten güçlü bir silah ya soloda. Kullanmasını bilen adam için bayağı avantajlı. Bunun çok e, bölgesi var pozisyon değiştirmek için, pozisyon alabilmek için benim sınırlı. Alan falan beklemez herhalde ya. Bir tane body shot attım. Saldı fight'ı. O da garip. Girecek mi fight'a P iki? Girmeyecek gibi. Hayır abi, şu dağdan buraya kadar koştu benimle fightlamak için. E, şu bir tane mermi yiyince saldı mı fight'ı? Hayır, inanmıyorum ya. Burada bir yerde. Oyunu kitle, e, oyunu kilitliyor sadece. Bu değil bu arada. Bu başkası. Skinlerden tanıdım, o değil ya. Emre abi hoş geldin.
Tamam bir üç beş tane kit falan alayım da bir keyifler yerine gelsin. Ha, arkadan çıkacağım sanırım ya. Bu smoke falan da var. Güzel. Ama buradan tırmanamıyor muyum? Ee, işte araba olmaması kötü oldu. A T V ile biraz sıkıntılı da bence şu, şu anki atacağım rotasyon. Hani bak bu olacağını biliyorum ya. Bu benim oyunumu kitlemeye çalışıyor. O yüzden. Tamam, sıkıntı yok. Alttan devam ederiz. Adam şurada, adam buraya kadar koştu benim için. Şurada pozisyon aldı. Arkalanmıyor. Bize yeni kask lazım. Sniper'ım olduğunu biliyor. O yüzden bir de ona göre pozisyon alıyor. Tamamen oyunu benim için oynuyor şu an. Benim için ne yapardın? P U B G mi oynardın? Al al tekerlerini al. Şu anda benim o, benim o arabanın tekerini al, şey yapıyor, patlatıyor. Bütün oyunu bana kurdu şu anda. Ah, içimden bir ses bir şeyler diyor da. Aha. Oğlum bu çocuk daymış tam bütün loot. Molotov yerine şöyle yapalım. Bir sonraki hamlemi tahmin ederse zaten tamam. Ama bu hamle birazcık... Ha, yok tamam. Bu, buraya bakmıyor. Aa, safe'e girelim abi. Zaten safe'in dışına gitmek kadar saçma sapan bir şey yok. Mini değiştirmiş. C T R L basarken Windows tuşuna basmıyorum abi. Ee, monitör değiştirirken mesela yan monitöre geçeceğim de bu tuşa basıyorum. Bak şu mouse geliyor. Bu mouse'da yan monitöre gidiyorum. Geldiğimde tekrardan buraya dönüyorum. Yanlışlıkla basmıyorum. Onu isteyerek yapıyorum. Yan monitöre geçeceğim zaman. Bir şeyleri takip etmem gerekiyor. Bildirim geliyor vesaire. Bakmam gerekiyor. Canlı yayın bazen donuyor, geri geliyor. Yok Emre abi, yanlışlıkla basmıyorum. Yandan borsayı takip ediyoruz aynen. Bitcoin, Bitcoin. <laughs> Arabayla da çok işim yok ya.
Vallahi bilmiyorum. Arabayı belirli bir yere kadar sürelim de salacağım sanırım. Bu bir airdrop daha mı diyorsun? E, alırız. Uuu. Kanka adam mı o? Ya ben göremedim hala kendisini. Nasıl ya? Ben demin pistol adam oradan oraya pistol sıkıp nasıl ya dedim ya. Kafalar yenmiş bizde de. Güzel. Boom. Aslında benim loot'a ihtiyacım falan yok. Niye loot yapıyorsam? Ha geldi yine belalım ya. Gel kanka gel. Tamam. Yani bu, bu işi burada bitirelim o zaman. S- senin de istediğin gibi. Ha, sen de arzu edersin ki. Değil bu arada ya. Bunu çakma bu. Z bastı. Şu, ama onu ben kovalayacağım. Sonraki hamlemiz şehrin içine sanırım. Buna izin vermeyelim ya oyun için. Ay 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 ay. Bir arkalanma riskine karşı önlem alalım. Bu safe'lik güzel ama sanırım bir sonraki safe'de şuralarda doğru oynayabiliyorum. Arkalanmayalım. Demek ki M yirmi dört sıkışı bana mıydı? Bana değilmiş, okey. Bu çocuk bizim üstümüze oynamasın ya da bunu burada öldürelim. İkisinden bir tanesi.
Sanırım arkalandı demin. Ar arkalanması benim içime gelir. A T V'de var bir tane. A T V motorlu var. Gördün beni. Pek sanmıyorum. Kulaklık ters. Body shot. Ha. Tamam ya. Onu da böyle ağzımdan... Aa! Ağzımdan çaldı çocuk kilimi ya. Ben, benim mermim bitiyor bu arada. Tamam, benim kilimi nasıl çalarsın? Hesap ver. Bu hali mi yoksa bu hali mi? Bu hali mi? Bu hali mi? Böyle daha bir orijinal duruyor ya. Bilmiyorum, bu aralar böyle skinleri çıkartasım geliyor silahlarda. Kozmetik kullanasım gelmiyor hiç. Kırmızı mı? Abi gerçekten zevksizsiniz ya. İnanılmaz. Abi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Güzel. O çocuğu, o çocuğun üstüne oynayalım. Madem sabahtan beri sen benim üstüme oynuyorsun, biraz da ben senin üstüne oynayayım. Gel. Ben bekleteyim de bir gazla. Phase beşi yesem bir. Bir tane body shot yedi. O ona zaten bayağı bir yeter. Body shot. Aynen, pozisyon alman lazım arabayla. Hadi hadi koçum yürü. Yürü, yürü, yürü diğer taraftan. Yürü. Yürü yallah.
Burası safe dışı mı? Safe içi mi? Safe dışında. Zaten öldürdüm sanırım o, o elemanı. Önce alanın kapanmasını beklemişim. Beni oyundan saf dışı bırakalım. Zaten oyun açılacak sonrasında. Alan dışında kaldı yüksek ihtimalle o çocuk da. Aynen alan dışında kaldı kardeşimiz ya. Burada benim ihtiyacım olan bir şey yok. Şaka maka alanı çok güzel çekti bu arada. Alan pozisyonumuzu. Burada birisi var. Var var biliyorum. Orada tepede birisi var. Ara ara gözüme çarpıyor zaten. Ya, ya biraz yakın ya da uzakta. Burası nasıl? Kötü. Bu kaya safe mi? Safe. Kayada takılalım o zaman. Yüksek ihtimalle iki kişi arasında kalacağım. Çapraz ateşe maruz kalacağım ama diğer türlü de risk şu an. Bir yere koşmak. sekiz tane mermi var. bir, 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 bir. üç kişi var. Birini naklasam, birini çeksem bitti zaten oyun. Aha. Ah. Oğlum o ne vuruştu be? Bu kadar <laughs> acıtmaya gerek yoktu sanırım.
bir versus bir kaldık. on altı kill. Winlersem on altı kill. A W P ile kill alırsam beş yüz elli ikinci killim olacak. Alanı çekti sol tarafa doğru. Aha. Woo! Glock'la da killim var ya. Fena bir maç değildi yani. on altı kill zınk. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyoruz. Glock, E M T ve A W P. Yani Sniper'la başlamıştık. A W P'ye döndük. Güzel bir challenge oldu. Ee, kendinize iyi bakın YouTube tarafı. Eğer hala da P U B G nokta com üzerinden desteklemediyseniz ve yani nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız da şurada hemen hızlı bir şekilde gösteriyorum. Canlı yayınlardan da drop düşürüp, e, Prime kutuları kazanabiliyorsunuz. Şuradan Prime droplar ve skinler için destek bölümü var hemen aşağıda. Şurada bir link var. Tıklıyorsunuz. Buradan, e, Facebook, Google, Discord, Twitter giriş yapıyorsunuz herhangi bir şekilde. Buradan giriş yaptıktan sonra P U B G içerik oluşturanı destekle on K days gönderiyorsunuz abi. Buradan bizi desteklediniz. Steam hesabı, Twitch hesabı, Amazon hesabı bunları bağladıktan sonra Google'a Prime P U B G yazıyorsunuz ve buradan Prime P U B G'den, e, ödüllerinizi alıyorsunuz. Şu anda, e, şöyle bir sprey, G-Coin kutusu, polimer ve on tane kaçak mal, kaçak sandık mal kuponu veriyor. Evet, G G's.